Sevgili dostlar, iki bin yirmi altı bakalım su grubuna neler getirecek. Su grubundaki üç burcumuzda yengeç, akrep ve balık. Tabii bunlar hassas, çabuk kırılan, kırılgan burçlarımız, duygusal burçlarımız. Biraz aslında dişiyi temsil eder ama tabii bizde astrolojide dişi ve erkek enerjisi yıldız haritasından çıkarılır. Yani erkek olarak <laughs> dünyaya gelmiş olabilirim ama yıldız haritama baktığımda çok dengeli, yani feminen yanımın da iyi olduğunu görüyorum. Tabii çok erkeksi olduğunuz zaman çok farklı yerlere gider. İşte su grubu da bize duyguları getirir. Bu hassasiyeti getirir. Bunu gösterir. Bize anlatmak istediği şey aslında e, duygusal yanımız, hassas yanımız, hayallerimiz ve nasıl ulaşacağımız. Çünkü içerisinde bir akrep var ki o ısrarcıdır. E, yengeç çok yönlüdür. E, balık da yine çok yönlüdür. Biraz belki korkak yanları olabilir ama e, öyle zamanlarda öyle agresif çıkışlar yapar ki hepimizi şaşırtır ve kendi diliyle, kendi duygularıyla, o müthiş hayalleriyle bizi alır götürür. Biraz balık burcu dönemini yaşadık iki bin yirmi beşe kadar. Yani bu dönem Neptün'ün e, ve Satürn'ün Balık burcundaki kavuşumu son iki, iki buçuk yıldır, iki buçuk yılı da e, yakalamak üzereyiz. İşte e, çok kısa bir süre sonra e, yirmi Şubat'ta Koç burcunun sıfır derecesinde bu iki gezegen balıktan çıktığı anda hem su grubu iki bin yirmi altıda hem hepimiz daha rahatlayacağımız bir evreye gireceğiz. Ama önce anlattım, üç Ocak'taki yaşayacağımız gerçeklik ve e, toprağın bizi sarsması. Tabii bu depremle değil dedim. Daha çok e, ekonomik kriz ve e, bu tabii bir e, şey değil size. E, öngörü değil, ekonomik bir öngörü değil. Ben bir ekonomist değilim. Astrolojik olarak gördüğümüz daha ekonomik yandan, daha maddi yandan, daha gücün yer değiştirdiği yerden e, yaşayacağımız sarsıntıyla arkasından da su grubunun e, içerisinde e, enerjilerin hızla e, ateş grubuna doğru geçişi. Çünkü e, hem aynı anda neredeyse e, Satürn, Neptün, arkasından Uranüs, e, Jüpiter e, yer değiştirecek ve bizi daha fazla gerçekliğe götürecek. Burada e, yengeçler ne yaşayacak? Ona bakalım iki bin yirmi altıda. Yengeçler bu sarsıntının hemen ardından bu gerçeklikle e, daha net bakacaklar. Onlar da kendi duygularında, kendi duygu düzlemlerinde net kararlar alacaklar. Bazı yengeçlerimiz Haziran sonrasında evlenecek, yuva kuracak. E, Akreplere baktığımızda e, artık bunalım bitiyor akreplerin. E, çok ağır bunalımlar yaşadınız. iki bin on sekizden bu yana yaşadığınız bütün bunalımlar, bütün stresler bitiyor. E, belki yuvanızı kaybettiniz, kaybetmek üzeresiniz. Yeni bir yuva kurmak için çok çabaladınız ama, e, bir türlü başaramadığınızı gördünüz. Onunla ilgili güzel şeyler olabilir. Ee, özellikle Aslan'a geçecek olan, e, Jüpiter de sizin, e, tepe noktanıza geldiği için kariyer değişikliği, yani sizde de, e, iyiye doğru gidiş çok net görünüyor. Balıklar da artık o belirsizliklerini daha büyük bir gerçeklik düzleminde üç Ocak ve yirmi Şubat, e, ile itibariyle daha güzel, e, günlere doğru ilerleyecekler. Harekete geçecekler. Çünkü iki yönetici gezegenleri, e, değerlendiriliyor. Neptün'e baktığımızda Koç'a geçen Neptün Satürn'le kavuşum halinde olduğu için harekete geçirecek onları. Çok ciddi harekete geçirecek. Maddi olarak da, e, biraz daha fazla çabalamaya, e, gidecekler. Yine yılın ilk yarısında Jüpiter'den aldığı destekle yine Akrep'le birlikte Balık birçok olanağa, e, kavuşacak. E, balıklar biraz daha aşk konusunda, e, şanslı oldukları bir dönemdeler. E, güçlü bir, e, aşkı, e, hissedip yaşayabilirler. E, gerçek aşka ulaştıklarını da üç Ocak sonrasında belki de yeni kararlarıyla, e, göremedikleri, e, kişilerle yaşama ihtimalleri çok yüksek. E, kolaylıkla olsun diyorum. Bunları tabii açacağız. Daha önümüzde koskoca bir iki bin yirmi altı var. Bol bol konuşacak vaktimiz olacak. E, bizi takip etmeye devam edin.